Huzura erdin sanırım. Bunca olan bitene kayıtsız kaldım. Peki şimdi sana sorarım. Beni kaybetmeyi nasıl göze aldın? Bile bile susuyor canıma da okuyorsun. Yerle yeksanım halimi de görüyorsun. Sana yemin olsun. Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım. Daha dur o kanatsız meleğini aratacağım. Sana dünyada cehennemi yaşatacağım. Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım. Daha dur o kanatsız meleğini aratacağım. Sana dünyada cehennemi yaşatacağım.
Bas ona direkt.
Huzura erdin sanırım. Bunca olan bitene kayıtsız kaldım. Peki şimdi sana sorarım. Beni kaybetmeyi nasıl göze aldın? Bile bile susuyor canıma da okuyorsun.
One down. Two down.
Yazıklar olsun. Yerle yeksanım halimi de görüyorsun. Sana yemin olsun. Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım.
Three down.
Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım. Daha dur o kanatsız meleğini aratacağım. Sana dünyada cehennemi yaşatacağım. Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Daha dur o kanatsız meleğini aratacağım.
Kaybederseniz gözüme gözükmeyin.